Bu yazıların sanık Süha Tanyeri tarafından yazıldığı iddia edilmiş, taklit olduğuna ilişkin rapor alınsa da mahkeme bilirkişi talebini reddetmişti.
Paralel yapıya yönelik son operasyonun merkezinde yer alan tahşiyecilerin lideri Molla Muhammed ilk kez A Haber'e konuştu. Molla Muhammed %100 siyaset programına önemli açıklamalarda bulundu. Bütün niyetinin Kur'an'ı öğrenmek olduğunu söyledi. O gizli örgütle ilmimizle savaştık dedi. İzleyelim.
Bir gün, bir gece evimde yatmışken haberim hiçbir şeyde yok, yakalandık. 8 ay evvel şikayet edildim. Gülen Efendi'nin bizzat şikayeti aleyhimde var. Bizzat kendisinin var. Bana dediler seyret, dedim seyretmem. Neden? Dedim ben böyle şeylerden meşgul olmam. Kimsenin bana şikayetiyle bile meşgul olacak halim yok. Ben sadece müdafaa yapıyorum. Hakkın müdafası. Müsbet hareket ediyorum.
Fethullah Gülen'in taşiyeciler diyerek hedef gösterdiği gündemin önemli isimlerinden Molla Muhammed, yani emekli İmam Mehmet Doğan, A Haber'e özel açıklamalarda bulundu.
Türkiye'de şu anda öyle adamlar var ki yerin dibindedir, yılan gibi İslam'ı sürüyor. Kendisi de belki alim da olabilir, alim olmayan da bile var. Fakat bunların hepsini çıkarmak benim görevimdir. Benim gücüm buna yok ki.
Gülen'in işaretiyle başlayan süreçte 17 ay boyunca mahkeme yüzü görmeden hapis yatan Mehmet Doğan yaşadığı süreci anlattı.
Ne demek istiyorum? Yani ne silah bulundu, ne bomba bulundu. Hatta yasak bir kitap bile bulunmadı. Hatta İbn-i Teymiye'nin kitabının aleyhinde bazı yasaklar vardı. O bile bulunmadı.
Paralel polisin kumpasını ve her şeye rağmen kaybetmediği iyimserliğini de paylaştı.
Ben ilmin verdiği bir vikarla, bir ilmi mücadeleyle Allah rızası için kitap yazmışım. Ne gerekirse o kitaplarında yazmışım. Kaldı benim hapsime. Ben 17 ay hapse girdim. Bu benim ifademi alan o polislere halini ağlıyordum. Onlar ifademi alırken kalbimin eğer ayıp demeyeseydi benim gözümden yaş akıyordu. Kalben onlara dua ederdim. Savcıya da dua ederdim. Hapisteyken de 3 ay bu tayfaya dua ettim. Dedim ya Rabbi bunlar Müslümandırlar, aldatılmış Müslümandır. Yanlış bir İslamiyet bunları aldatılmış. Benim gibi bir suçsuz adamı getirmişler buraya sokmuşlar. Suçum budur ki ben bunlara hak bir dini anlatmışım.
Bunlar yanlışa girmişler, ya Rabbi kurtar. Sen bunları kurtardıktan sonra haps hakkımı helal ederim.
Molla Muhammed Gülen'in Kur'an-ı Kerim'i çarpıttığını ve Said Nursi'nin eserlerini tahrif ettiğini söyledi. Bu mücadeleyi 5 kitaba sığdıran Mehmet Doğan, Gülen'in ecnebi gruplara maşalık yaptığını belirtti.
Şu Kur'an'ın ayetlerinin yanlış manalarla tarife doğru yürütüldüğü gittiği bir zamanda bütün gücümüzle Kur'an'ın o ayetlerini izaha başladık. Buna misal olarak birinci rumuz, ikinci rumuz, üçüncü rumuz, dördüncü rumuz ayetlerini açıkladık. Üstad Bediüzzaman'ın kitaplarına, mektuplarına da yanlış mana verilerek ümmet-i Muhammed'i, hususen Risale-i Nur okuyucularını tamamen başka tarafa saptırmaya yol açıldı. Biz bütün gücümüzle o gizli örgütün, yani ecnebi bir örgütün maşası olan o kimse, onunla mücadelemizi kitapla verdik. Nedir? O zaman Reddül Evham denilen 4 tane kitabı, 5 tane kitabı bu konuda yazdık. Yine de dersimizi okuyoruz.
Belki de Mehmet Doğan'ı paralel yapının hedefine koyan şey dinler arası diyaloğa bakış açısı.
Dersimiz şurada, şu anda şuraya gelmişti.
Doğan kendisine yönelik operasyonu da buna bağlıyor.
Nerede
Tahşiye davasında 16 ay tutuklu yargılanan yazar Mustafa Kaplan stüdyo konuğumuz, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Şimdi son 3 gündür tahşiyecilerden bahsediyoruz. Herkes çok merak ediyor kimdir bu tahşiyeciler diye. Bir de Fethullah Gülen'in böyle ellerini kaldırırken şu cümleleri sürekli de yayınlanıyor. Mesela tahşiye diye bir şey icat edebilirler. Kimler icat ediyor? Yani siz mi icat ediyorsunuz? Niye böyle bir şey söylüyor? Siz kimsiniz? Önce onu alalım.
Eğer tahşiye kelimesini meydana çıkarmaktan muratsa onu kuran biziz, o doğru. Ama tahşiye kelimesini kullanmaktan muratsa herhalde onu iddia edenler. Yani kullanma muratsa herhalde onu iddia edenler. Yani kullanma kendi menfaatleri için, kendi hesapları için kullanma ayrı. Tahşiye ne? Tahşiye kamuoyuna anlattıkları gibi bomba, silah, terör, kan. Tahşiyenin aslı ne? Tahşiyenin aslı bu kitaplar işte. Demin hocamın da isimlerini zikrettiği kitaplar. Yani İslam'ın dışındaki dinlerin batıl olduğunu, onlarla din noktasında diyalog yapılmayacağını söyleyen, İslam'ın emirlerini anlatan şu Rumuzul Kur'an serileri.
Başörtüsünün füruat olduğunu söyleyenlere karşı tesettürün Kur'an'la emredildiğini anlatan Tesettür Risalesi'nin şerhi. Hazreti İsa'nın tekrar yeryüzüne gelmeyeceğini söyleyenlere veya kendisini babası anası belli olduğu halde Hazreti İsa ilan edenlere karşı Nüzul-i İsa aleyhisselam kitabı. Zekatı Allah'ın emrettiği yerlere sarf etmeyip de dinin emri dışında kullananlara karşı 3 adet zekat kitapları. Kafirlere karşı, din düşmanlarına karşı İslam devletlerinin cihad etmesini emreden ayetleri inkar edenlere, tevil edenlere karşı 3 cilt cihat kitapları. Bediüzzaman Hazretlerinin bu asır insanının imanını kurtarması için büyük gayret ve fedakarlıklarla kalem aldığı eserlerini yanlış fasit tevillerle bozmaya çalışanlara karşı 5 ciltlik Reddül Evham serisi. Evhamları reddeden kitaplar.
Evet.
Bunlar.
Bunlar.
Şimdi tahşiye bunlar.
Peki. Birileri sizden tabii ki çok rahatsız olmuş olacak ki kitapları bomba niyetine yutturmaya çalışıyor.
Hı hı.
Niye?
Niye? İşte dedik, tesettür füruattır deyip
Neden rahatsızlar? Neden rahatsızlar? Niye hedef?
rahatsızlık. Kendilerini başlangıçta Bediüzzaman Hazretlerine izafe eden, biz de Risale-i Nur talebesiyiz diyen, hatta arkasına aldığı yerli ve yabancı desteklerle kendisini Bediüzzaman'ın yerine oturtan bir zat, Bediüzzaman'ın kitaplarını tahrif ediyor. Kitapları asli istikametinden çeviriyor başka manalara. Kur'an'ın 1400 senelik İslam yorumunun dışına çıkararak kafasına göre yeni bir İslam, yeni bir nurculuk modeli meydana getiriyor. Tahşiye Yayınları ise Tahşiye bir yayın evinin markasıdır. BMB yayıncılığın bir markasıdır. Rahle de bir başka markasıdır. Biz bu iki marka ile Bediüzzaman Hazretleri'nin eserlerinin Kur'an'ın, hadisin, icma ümmet ve kıyası fukaha dediğimiz İslamiyet'in temel esaslarına göre yorumunu yapmaya çalışıyoruz. İnsanların itikadını Bediüzzaman'ın muradı üzerine, Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın muradı üzerine anlamalarını temine çalışıyoruz.
Yani orada çatışıyorsunuz öyle.
Çatışma burada.
Evet.
Birisi dini bozmaya çalışıyor, birisi dinin hakikatini geleneğe uygun ayakta tutmaya çalışıyor.
Tamam, şimdi burada bir virgül koyalım. Kendi hikayenize başlayalım.
Evet.
Neler oldu? Siz niye 16 ay boyunca söylediğiniz gibi sorgusuz sualsiz içeride kaldınız?
Evet.
Tahşiye yayınlarını meydana getirmeye sebep olan bir hareket var bu ülkede. Ben 20 yaşından beri Risale-i Nur cereyanının içerisindeyim. Türkiye'deki bütün Risale-i Nur grupları bu kardeşlerini gayet iyi tanırlar. Hayatım mücadeleyle geçti. 28 sene bu ülkede köşe yazarlığı yaptım. Fikrimin çilesini çektim. 6 sene mahkumiyet aldım ve cezamı çekerek çıktım. Biz bir grubuz. Risale-i Nur cereyanının bir grubu içerisinde, Yeni Asya grubu içerisinde biz yetiştik. Şerefli bir mücadele verdik.
Hı hı.
Fakat neticede o arkadaşlarımızla, idari mekanizmadaki arkadaşlarımızla anlaşamadığımız için biz oradan ayrıldık. Biz orada yetiştik. Yeni Asya ekolünün içerisinde yetiştik biz.
Evet.
Biz sosyal hayatın içerisindeyiz. Mustafa Kaplan'ı yazdığı binlerce yazıyla, verdiği yüzlerce konferanslarla, çıkardığı 12 ciltlik yakın tarih ansiklopedisiyle bu ülke iyi tanır.
Evet.
Bir de Risale-i Nur cereyanına medrese eğitimi görerek Risale-i Nur cereyanına gelen din kökenli, ilim kökenli bir harekat var doğuda. Biraz önce gösterdiğiniz Molla Muhammed. Allah ondan razı olsun. Gerçek bir İslam alimi. Kendi ilmini Risale-i Nur'un içerisinde mezcetmiş.
Evet.
Risale-i Nur'u Bediüzzaman Hazretleri'nin birinci talebesi olan, Bediüzzaman Hazretleri'nin birinci talebesi olan ve gerçek muhatabı olan Hulusi Bey'den ders alarak kendisini yetiştirmiş. Fakat sosyal hayattan uzak bir talebe çevresiyle ilimle meşgul olan bir grup. Kader Yeni Asya'daki sosyal hayatın içerisindeki bizim grubumuzla ilimle meşgul olan sosyal hayattan uzak bu iki grubu bir araya getirdi.
Evet.
Risale-i Nur'un tahrif edilmeye çalışıldığını, Kur'an'ın hakikatlerinin bu ülkeden kaynaklanan bir şey değil bu. Bütün dünyayı kontrol altında tutan bugünkü idarecilerin de beyan ettiği üst akıl dedikleri bir gücün Kur'an'ın tesirini kırmak için, Müslümanların tesirini kırmak için, Müslümanların tekrar asırlar öncesi gibi kendi benliğine dönmesini önlemek için Kur'an'ı asli kaynağından kopartmaya çalışan bir hareketti. Bu ülkedekiler sadece onların maşalarıdır. Biz maşalarla uğraşmıyoruz.
Evet.
Fakat o dünyayı idare etmeye çalışan gücün bu ülkedeki tesirini biz Kur'an'ı asli kaynağına döndürerek, ilmi asli kaynağına döndürerek onların gücünü kırmaya çalıştığımız için karşımıza içerideki maşalar çıkıyor.
Peki ne oldu somut olarak?
Somut olarak bu. Şu mücadelenin neticesinde bize ilmen mukabele edemeyenler, gerçekten ilmin dışında olduklarını kendileri çok iyi bilen insanlar Çöreklendikleri devlet mekanizmasıyla cevap verdiler.
Peki, burada yine virgül koyalım. Biraz somut olarak açıklayalım. Polisler geldi, kapınızı çaldı, neyle suçlandınız, nasıl götürüldünüz? Kısaca isterseniz.
İyi de evvela böyle bir yapı var mı ki ülkede? Hakikaten devletin başındaki insanların feryat ettiği kadar tehlikeli bir yapı var mı? Bak, bunlar gazete küpürleri. Hafızayı beşer nisyan ile malidir. İnsan unutabilir.
Hı hı.
Ama arşiv unutmaz. Ben bunları hapishanede 16 ay beni yatırdıkları zaman gazetelerden kestiğim yazılar. O kadar eski değil yani.
Evet.
Bunlardan biraz okumama müsaade edin. İşte Hürriyet 26 Ağustos 2010 Yalçın Doğan. Kendine engel olan kişilere tuzak kurmak, komplo hazırlamak, ihbarsız mektuplarla insanların hayatlarını karartmak, hukuku unutmak günlük sıradan olaylar haline geliyor. 2010'da böyle oluyormuş ülkede. İşte Yeni Çağ, Sabahattin Önkibar, 22 Nisan 2010. Açıkça görülüyor ki emniyete yuvalanan bir grubun işi gücü tezgah kurup projeleri realize etmek. Dink ve Danıştay'da yakalamalar olsaydı Ergenekon'u vizyona koyamayacaklardı. Ne yalan söyleyeyim, bu aralar ben ülke adına en çok emniyetteki o gruplardan ürküyorum. İşte Yalçın Doğan, Hürriyet, 28 Ağustos 2010. Haliç'te yaşayan Simonları yazan Sayın Avcı'dan, Hanefi Avcı'dan naklediyor. Karşı karşıya olduğumuz durum hukuken yanlış yapılan birkaç işlemden ibaret değildir. Ya da birkaç polisin hatası veya birkaç hakim ve savcının hukuku yanlış uygulaması veya taraflı davranışı değildir. Olay bir örgütün, cemaatin devlet içindeki elemanları vasıtasıyla yürüttüğü örgütsel bir faaliyettir. Karşımızdaki kişiler polis, hakim ve savcı değil, örgütün, cemaatin elemanlarıdır. Devletin hukukunu değil, cemaatin talimatlarını yerine getirmektedirler. Tufan Türenç, Hürriyet, 1 Kasım 2010. Polis son 2 yıldır bütün istihbarat gücünü iktidarın hizaya getirmek istediği kişi ve kurumlara yöneltmişti. Onlara dönük tertipler düzenleniyor, senaryolar yazılıyor ve insanlar bunlara uygun suçlar yaratılarak gözaltına alınıp sorgulanıyorlar, tutuklanıyorlar ve cezaevine tıkılıyorlar. Bizim başımıza gelenleri anlayabilmek için ülkenin o günkü durumunu bilmek lazım. Bu hayali bir şey değil ki.
Evet.
Biz de neticede bu söylenenleri aynen yaşadık yani. Oktay Ekşi.
Evet, ne diyormuş Oktay Bey?
Ne garip, ne garip.
Evet.
Hürriyet. 10 Ekim 2010.
Sadece Silivri'dekilerin değil, Türkiye'de adalet mekanizması